Her şeyin aslında telefon üzerinden yapılabilmesi. Biz bunu yemek sektörüne de getirdik.
Aldım gittim abi. Yani yirmi beş kişinin önüne geçmiş oldum.
Başkasının kahvesini çalmışım gibi hissediyorum. Şimdi biz kullanıcıların tabii ismini, soy ismini, telefon numarasını alıyoruz. Kesinlikle bahsetmek isterim.
Hemen sorayım, satıyor musun, ne yapıyorsun?
Kesinlikle satmıyoruz.
Ödemeye geçiyorsun. Temassız var mı? Var. Şuraya mı okut, şifreyi gir.
Kullanıcıların uygulamayı indirmesi aslında bütün gösterecekleri efor o kadar.
Ben hep kahve odaklandım ama.
Ben size sushi bile gönderebilirim. Sushi, hamburger hiç fark etmiyor.
Çok severim.
Bizim amacımız tek bir uygulamadan hepsini halledebilsin amacımız var. Sattığı üründen dolayı reddettiğimiz çok oldu.
Ne satıyor abi?
Her şeyde dijital dönüşüm olacak teknoloji bu kadar geliştikçe. Başta çok cüzi komisyon oranı talep ettik. Bu ekonomide kullanıcıların olabildiğince ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
O zaman bombayı verelim.
Bayağı bir indirim de yaparız.
<laughs> Öyle, tamam.
Önemli olan kullanıp denemeleri.
Açıklama kısmına mutlaka bakın. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Normalde bu YouTube kanalında Tech Insight'ta sevgili Cenk abi, Enes ya da Özgür yer alıyordu. Ama bu sefer ekranda ben varım. Neden? Bir girişimle beraberiz ama bu girişim benim de küçük yatırımcısı olduğum bir girişim olduğu için bu videoda ben olmak istedim. Önce dinledim hikayesini, sonrasında inandım. Dedim ki ben de olmak istiyorum ve şu anda beraberiz.
Merhabalar.
Pickies. Ama önce Pickies'ten önce seni tanıyalım. Çünkü biz biraz insana yatırım yaptığımız için daha sonra girişimi tanıyoruz. Abi sen kendini, daha sonra da girişimi anlatabilir misin sana zahmet?
Tabii ki. Merhabalar, adım Gökberk Kafalı. yirmi yedi yaşında bir genç girişimciyim. Aslında iki senelik genç girişimciyim. Bunun öncesinde e, lisede Notre Dame de Sion Fransız Lisesi'nden mezun oldum. Üniversitede ise Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Kariyerime avukat olarak devam etmiştim ki ben çok take away, pick up yapan bir insanım. Hani niye böyle bir sistem yok? Ben niye ödüllendirilmiyorum? Hani niye o işletmelerin bir uygulama çıkartmasını bekleyeyim diye düşündük ve buna istinaden Pickies uygulamamızı çıkarttık aslında.
Orada belki take away sonra pick up'ı biraz daha tanımlamak gerekebilir. Bu sizin hayatınızda böyle çok normal bir şeymiş gibi duyulabilir ama şu anda bizi izleyenler bunun ne anlama geldiğini, bunun nasıl bir sorun teşkil ettiğini ve Pickies'in bu sorunu nasıl çözdüğünü merak edebilir. Buyur abi.
Tabii ki. Öncelikle Pickies nedir? Şöyle, e, quick service işletmelerle anlaşıyoruz. Yani bu quick, quick, quick service'ın içine fast food da girebilir veya herhangi bir hamburger, taco, kahveci bile olsa sizin sıra beklemeden anlık alabileceğiniz siparişleri aslında ifade ediyoruz. Bu sistemde siz siparişinizi oluşturuyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra artık işletmeye kalıyor. İşletme onayladığı zaman onay bildirimi ve hazır bildirimiyle birlikte gidip siparişinizi anlık alabiliyorsunuz. Tabi bu take away olarak da olabilir. Yani gidersiniz alır, işletmede süre beklemek, sıra beklemek istemezsiniz, oturmak istemezsiniz, aceleniz vardır. Hemen alıp da gidebilirsiniz veya pick up dediğimiz orada da yiyip içebiliyorsunuz. Biz kullanıcıları, özellikle mobil kullanıcıları olabildiğince özgürleştirmek istedik. Take away istiyorsa take away alsın, pick up istiyorsa pick up alsın ama bunu olabildiğince eforsuz bir şekilde, hızlı bir şekilde alsın istiyoruz.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben bunu yurt dışında kullanıyorum. Yani kullandığım zaman Çok hoşuma gitti. Bakıyorum Amerikalılar bazen mobil uygulamanın ne avantaj getireceğini bilmiyorlar. Yani bunlar arasında iki tane çok enteresan örnek gördüm. Bunlardan bir tanesi tıpkı senin kurmuş olduğun uygulama gibi bir kahve dükkanı var. Kahve dükkanının önünde abi otuz kişi var. Bekliyor abi sırasını. Ya dedim ki baktım Q R kodu var. Mobil uygulama diyor. İndirdim, hesap açtım, siparişi verdim. O otuz kişiden önümde sadece beş kişi eridi. yirmi beş kişi daha bekliyor. O arada benim kahve hazır oldu. Aldım gittim abi.
Kesinlikle.
Yani yirmi beş kişinin önüne geçmiş oldum. Bu arada yine Türk olarak sıranın önüne geçtim. Ama bu sefer <laughs> aklımı kullandım.
Teknolojiyi kullandınız.
<laughs> Teknoloji. İkincisi de abi parktı. Şimdi parkın otomatik mobil uygulaması var. Diyorsun ki benim plakam bu. Ben bu saatte girdim, şu saatte çıktım. Ödemeyi de internetten verebiliyorsun. Abi birçok Amerikalı, hatta yüzde seksen doksan şey modunda. Yok abi ben ödeyeceğim, fişimi alacağım, koyacağım, gideceğim. Bu kafada. O nedenle bizim arkadaşlar
Evet, evet. Aslında dijital dönüşümden de bahsetmek isterim. Böyle hani teknoloji zaten geliştikçe her şey dijitalleşecek, her şey dönüşecek. Şu an Avrupa'da ve Amerika'da dediğiniz üzere var zaten. Dijital dönüşüm orada yavaş yavaş gerçekleşiyor. Türkiye'ye ise bu e, yavaş yavaş artık geçmeye başladı.
dijital dönüşüm derken siparişlerdeki dijital dönüşüm aynı.
Kesinlikle. Aslında sipariş her şeyin aslında telefon üzerinden yapılabilmesi, her şeyin tek tikle aslında tıkla yapılabilmesi. Biz bunu yemek sektörüne de getirdik. Şöyle kullanıcı boyutundan bakmak isterim ilk önce. Kullanıcılar uygulamayı indirmesi aslında bütün gösterecekleri efor o kadar. Ondan sonra siparişini seçiyor, kartı zaten kayıtlı oluyor girdikten sonra kartını seçiyor, ödemeyi yapıyor ve sistem bitiyor. Hani normalde siz işletmeye gittiğiniz zaman konuşacağınız, harcayacağınız ve kasada bekleyeceğiniz sıra, İşte cüzdanımı aldım mı almadım mı, biz bunlara hiç e, sizi kullanıcıları uğraştırmıyoruz. Telefonun varsa zaten bütün sistemin hazır. Bir iki dokunuşta siparişini ver ve git al. Bu aslında dijital dönüşüm dediğimiz şey bu. Sonuçta baktığınız zaman siz kendiniz gidiyorsunuz ve siparişinizi veriyorsunuz. Bunu biz dijital ortamda yapıyormuşuz gibi.
Eyvallah abi.
Sanki
Bu anlattığımız şey tabii işletmeler için de büyük avantaj. Yani alternatif olarak bir kanal. Şimdi burada gelen kişileri fiziksel olarak merhaba, ne içersiniz, ne yersiniz, tamam hazırlıyorum, buyurun alıp gidebilirsiniz. Hani bu bir ciddi zaman ama Pickies eğer iş ortağıysa bir işletme alternatif olarak bir sipariş geliyor, görüyorlar, hazırlıyorlar, teslim ediyorlar ve devam ediyorlar yollarına.
Kesinlikle. Ya şöyle işletme açısından avantajlarını da anlatmak isterim. Bizim sistemimizde yani normalde sistemi kullanmayan bir işletme siz gittiğiniz zaman o an siparişten haberi oluyor. Hani müdavim olsanız bile o an haberi oluyor. Bizim sistemimizde bazı işletmelerde yoğunluk saatleri oluyor bildiğiniz üzere. Sabah iş öncesi, öğle iş arası, akşam iş çıkışı veya üniversite dersinize göre. Biz bunu e, hani kullanıcı bildirsin, ben geliyorum, ödememi de yaptım, siz hazırlayın. Bu sayede hem kullanıcı hızlıca almış oluyor hem de işletme kendisini ona göre hazırlamış oluyor. Aslında iş yükünü azaltıyor.
Abi siparişten ziyade ödeme çok zaman alıyor abi ya.
Yani siparişini hazırlıyor falan, eyvallah o güzel bir şey.
Kesinlikle.
Ödemeye geçiyorsun. Temassız var mı? Var. Şuraya mı okut, şifreyi gir falan.
Tabii bir de damga var mı? Damgamı basar mısınız tarzı.
Damga var mı vesaire. Ona da geleceğim abi. Bak bu sorunu çözüyorsunuz. Çok iyi. Bir de işin sadakat yönetim var. Mesela bir avantajı da şu.
Kesinlikle.
Birçok işletme kime hizmet ettiğini bilmiyor. Data yok elinde. Ama şimdi mesela işte kaç yaşındaydı, işte cinsiyeti neydi, hangi saatlerde geliyordu, bir kere geliyor, bir dahaki gelişi ne zamandı?
Tabii ki.
Elinde böyle bir datada izinli bir şekilde anonim olarak var.
En çok verilen siparişler, en az verilen siparişler kesinlikle.
Değil mi?
Şöyle, e, aslında bu ekonomide kullanıcıların olabildiğince ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerek başka bir sistem, gerek takeaway Pickies sisteminde ve bunu işletmelere dayatmak istemiyoruz aslında. Çünkü işletmelere bıraktığınız zaman kullanıcıları ödüllendirmeye de bilirler. Bunu biz kendi inisiyatifimize almak istiyoruz ve kullanıcılara, mobil olan kullanıcılara sadakatleri için aslında ödüllendirmek istiyoruz.
Onu diyeceğim. Ödül eşittir biraz maliyet demek bu. Şimdi bu maliyeti Pickies kullanan kişiler Pickies tarafından karşılanıyor.
Kesinlikle.
Yani işletmeye ek bir yükümlülüğü yok.
Evet. Kesinlikle işletmenin, evet.
Atıyorum on kahve içiyorum, on birincisi bedava. Bunun maliyetini işletmeci değil de Pickies mi ödüyor?
Evet, biz ödüyoruz ki on kahve de değil, biz her beş <laughs> siparişte bir kullanıcıya yüz liralık hediye çeki veriyoruz.
Evet.
Ki bu sadece sizin verdiğiniz siparişler de dahil değil. Hani hep başkasına hediye yollarsınız veya yıldız paslaşırsınız kullanıcılar arasında. Ben sizle arkadaşımdır. Derim ki Hakkı Bey bana bir yıldız atar mısınız? Ben seriyi tamamlayacağım tarzı.
<laughs> Var mı öyle abi?
Kesinlikle var. Hem gönderene ödül sağlıyoruz hem de alana ödül sağlıyoruz.
Çok iyiymiş. Türkiye'de şu var mı abi, hediye kahve gönderme? Yani ben sana bir kahve gönderdim, git al kardeşim on dakika sonra.
Sadece kahve de değil. Biz uygulamamızda hangi işletme varsa oradan herhangi bir ürünü hediye olarak gönderebiliyorsunuz yani.
Herhangi bir, değil mi? Ben hep kahve odaklandım ama.
Ben size sushi bile gönderebilirim. Sushi, hamburger hiç fark etmiyor.
Çok severim.
Yeter ki oradan geçin, oradan hani alın, mobil olarak oraya gidin.
Eyvallah. Şu anda mobil uygulamalar hazır. Yani linklerini aşağıda bırakıyoruz arkadaşlar.
Kesin.
Oradan tıklayıp indirebilirsiniz. Web sitesini de ziyaret edebilirsiniz. Yol haritasında neler var abi? Onu da anlatabilir misin?
Yol haritamızda zaten ilk bütün Q S R sistem, e, Q S R işletmeler var. Yani Quick Service.
Q S R ne demek?
Q-, Quick Service. A-, aklınıza gelecek herhangi bir fast food. Ama fast food olmayan işletmeleri de biz zaten sistemimizle birlikte Quick Service yapmış oluyoruz. Hızlı servis olmuş oluyor. Biz ilk bunları hedefliyoruz İstanbul'da. İstanbul'a bu sistemi aslında alıştırmak istiyoruz ne kadar kolay olduğunu. Ondan sonra, e, tabii bütün Türkiye olarak düşünmüyoruz ama belli başlı iller var. Ankara, Antalya, İzmir gibi. Ondan sonra, e, hani planımız olarak biz yurt dışına açılmayı planlıyoruz. Ki teklifler de çok fazla var ama ilk önce biz İstanbul'da ve Türkiye'de bu sistemi herkese aşılamak istiyoruz aslında. Ne kadar kolay olduğunu, bir kez bir şans verirlerse aslında pişman olmayacaklarını onlara göstermek istiyoruz deneterek. Zaten, e, türlü türlü reklam kampanyalarımız da var. Hani hem kampanyalarımız var hem reklamlarımız var. İşletmeler kendileri indirim yapıyor veya bizim sadakat sistemimizle ucuza alabiliyorlar. Bizim kendi çekilişlerimiz oluyor her yerde. Hani Instagram, LinkedIn, Twitter her yerde indirim paylaşıyoruz. Bunları kullanmalarını istiyoruz ki insanlar denesin. Bir kez aa, ne kadar Ufak bir e, uğraşa ben bu kadar hızlı alabildim desinler istiyoruz açıkçası.
O zaman bombayı verelim. Bu videoyu izleyenlere de bir şey verebilir miyiz? Gerçekten yoktu yani, herhangi bir şu anki süreçte böyle bir şey yok.
Tabii ki.
Ee, onu videonun açıklama kısmına bir kod koyalım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu kodu kullananlar biraz indirimli.
Biraz değil ya, bayağı bir indirimde yaparız.
<laughs> Öyle, tamam.
Önemli olan kullanıp denemeleri.
Arkadaşlar açıklama kısmına mutlaka bakın. Abi şimdi avantajlarını gördük. Yani daha da anlatılır bu. İlerleyen aşamalarda ben yine sizi misafir etmek isterim.
Tabii ki.
Hani başta böyle konuşmuştuk, şimdi durum nedir diye. Merak ettiğim konulardan bir tanesi şu. Acaba senin şu anda uygulamanda hangi iş ortakların var? Bilindik iş ortakları var mı?
Tabii ki. Bilindik iş ortakları ilk başa kahve dünyasını koymam gerekiyor. Kahve dünyasıyla e, çalışmaya başlıyoruz Şubat'ın ilk haftası.
Helal olsun bu arada kahve dünyasına. Niye biliyor musun?
Tabii ki.
Mesela şey yapmamışlar. Yok ya biz işte şöyle bir, biz kendimiz yaparız. Abi startuplara yakın duran şirkete, bunu TOGG'da da gördüm. Yakın duran şirketler rahat. Yani önleri açık.
Ya şöyle, bizim sistemimiz aslında şu, sizin gittiğiniz yedi sekiz tane işletme olabilir. Bu yedi sekiz işletmenin de uygulamaları olabilir kendileri yaptığı, kullandığı. Bizim amacımız bir kişi yedi sekiz tane uygulama indirmesin, hepsine ayrı ayrı para yüklemesin. Ya benim o uygulamada neydi, bu uygulamada neydi diye düşünmesin. Tek bir uygulamadan hepsini halledebilsin amacımız var. Zaten kahve dünyası da bunu en çok hani okey olduğu durum buydu. Biz ortak tek bir sosyal platform oluşturmak istiyoruz. Hem sosyalliğiyle hem işletmeleriyle. Ve belli bir işletme kalitemiz de var Hakkı Bey. Önüne gelen işletme ya ben sizde çalışayım dediğinde aslında olmuyor. Bizim hedeflediğimiz kitle var. Belli bir kalite var. O kalitenin altına düştüğü zaman aslında bizim için e, quick service'ten çıkıyor.
Kimi niye reddettiniz? İsim vermeden paylaşabilir misin?
Tabii sattığı üründen dolayı reddettiğimiz çok oldu.
Ne satıyor abi?
E, ya şöyle hani normal sokak arası lezzetler dediğinizde tabii aklınıza hani çok güzel ürünler de gelebilir ama hani o basit tostlar, dürümler de gelebilir. Biz o basit tost, dürüm tarzına çok takılmıyoruz aslında. Çünkü onlar orada sıra olduğu için zaten varlar. Onlar aslında o siparişi sıra aldırtıyor. Ve e, ambiyansın da aslında önemli olması gerekiyor. Bu ikisini karşılamıyorsa biz şu an şu aşamada tercih etmiyoruz.
Peki kullanıcılar ne diyor abi? İndirdiler. Ondan sonra siparişi size geri bildirimde bulunuyorlar mı? Ne diyorlar?
Tabii aldığım en güzel geri bildirim şöyle. E, başkasının kahvesini çalmışım gibi hissediyorum. Çünkü geldiği zaman e, şöyle oluyor aslında sipariş kısmı. Bir kullanıcı siparişini veriyor. İşletme onayladığı zaman bildirim alıyor. Siparişini aldık, hazırlamaya başladık diye. Sipariş hazır olduğu zaman hazıra basıyor işletme ve size bildirim geliyor. Siparişiniz hazır. Dört haneli sipariş kodunuzu hemen alabilirsiniz diye. Siz gidiyorsunuz, herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz, alıp gidiyorsunuz. Bu da ilk kullanıldığı zaman hani ben başkasınınkini mi alıyorum acaba, hırsızlık mı yaptım, hani alt kısımda hep ödemeye alışık, alışık olduğumuz için.
Bir de şey var ya abi, sosyal medyada önüme düşmüştü. Girl math diye bir şey var. Hani kız matematiği diye. Tabii ben bu doğrudan böyledir diye <laughs> söylemiyorum. İşte bir şeyi ben kredi kartıyla mobil uygulamayla alıyorsam o bedavadır falan.
Bir, bir- biraz evet, e, kız matematiği demek istiyorum ama bizde öyle.
<laughs>
Hani siz servis olarak seçtiğinizde bile önden ödüyorsunuz. Geldiğiniz zaman Tabakta hazır oluyor. Orada yiyip kalkıyorsunuz. Hani insanın içine bir ya hesap gelmedi acaba hani yanlış mı yapıyorum diye bir ukde düşüyor ilk kullanımlarda. Ama amacımız o zaten. Amacımız bunun alışılması, alışılagelmesi. Ben bir yere gidiyorum, sipariş alacağım. Ödedim zaten, derdim yok. Servis açık zaten, tabakta yiyeceğim, onda da bir derdim yok.
Garip bir alışkanlık var ya. Özellikle Z kuşağında böyle bir şey var. Nedir o? Mümkün olduğu kadar az temas.
Kesinlikle.
Yani eleştiriyorum, bunu eleştiriyorum ama bir yandan da bakıyorum yani tercih bu.
Özellikle yeni yeni jenerasyonda
Nedir tercih? Siparişimi vermekle uğraşmayayım. Para verdim, kredi kartı uzattım. Dokunarak ödemeyi biz böyle inanılmaz bir teknoloji olarak anlatıyorduk.
ya temassız bile geldiğinde ne kadar aslında ses, yani hemen temassız.
Temassız ha, aslında dokunarak dedim. Yani bunu bile acayip bir teknoloji olarak anlatıyorduk. Yani onu bile şey zul görüyor. Yani niye ben böyle bir şey yapıyorum?
Aslında bunun sebebi dijital dönüşüm. Dediğim gibi her şeyde dijital dönüşüm olacak teknoloji bu kadar geliştikçe. Bizim amacımız zaten bu yemek sektörüne de bunu getirelim. Temas etmek istemiyorsa temas etmesin, konuşmak istemiyorsa konuşmasın. Zaten bir kişi o işletmeye çok gidiyorsa, müdavim oluyorsa zaten işletme sahibi de tanıyor, oradaki barista da tanıyor veya çalışan da tanıyor, kullanıcı da tanıyor. Zaten gene temas etmeden halledecekler. Sadece ilk e, aslında getirmek istediğimiz, sizin önden sipariş verip hazırlatmanız için aslında orayı tanımanıza gerek yok. Bizi kullanın, biz zaten o size o müdavimliği sağlıyoruz. Hani o tanışıklığı sağlıyoruz.
Eyvallah. Şimdi geliyoruz işin yatırım tarafına.
Tabii.
Yani sizin bu yolculuk nereye doğru gidiyor? Şimdi ilk yatırım turunda ben de yatırımcılardan biri olarak yer aldım. Bundan sonra da talipler tabii çok olacak.
Tabii.
Bu yolculuğu bir anlatabilir misin? Neye ihtiyacın var?
Biz elimizde aslında e, her şeyimiz var. Biz bunu bu kaynakları da olabildiğince dengeli bir şekilde, güzel bir şekilde kullanmak istiyoruz. Hepsinin belli bir sırası var. Hani sonradan kullanacağımız bir şey şu an kesinlikle getirmiyoruz. Bu feature'larımız için de geçerli bu arada. Hani sadece yatırım değil. Yatırım konusunda zaten e, kahve dünyası aslına baktığınızda bir yatırım. Sonuçta uygulamanın geleceğine yönelik.
Tabii.
Hani şu anki yatırımcılarımız da zaten gerek işletmelerle gerek çevreleriyle hani e, bize sağlayabileceğinden, istediğimizden daha fazlasını sağlıyorlar. Dolayısıyla çok mutluyuz yatırımcı konusunda. Şu anda zaten hani ekstra bir yatırımcı da aramıyoruz. Uygulamamızı büyütüp istediğimiz gibi özellikle organik kullanıcılardan gelecek feedbacklerle olabildiğince e, kullanıcı dostu, işletme dostu kullanılabilir ve sadece siparişte değil bir sosyal platform olarak hani arkadaşlarınızla konuşmak, hediye yollamak, bir interaksiyonda bulunmak için de kullanılmasını istiyoruz. Dolayısıyla adım adım ama şu an e, çok güzel gidiyor diyebilirim.
Süper. Abi valla çok memnun oldum. Her ne kadar şimdi biz yatırımcı istemiyoruz deyince bu sefer yatırımcılar böyle kapınızı çalıyor, ne demek <laughs> istemiyorsunuz vesaire ama böyle bir yol haritasında yine senle irtibatta kalırlar diye düşünüyorum. Abi çok mutlu oldum.
Ben de.
Yani inandığım bir e, proje. O nedenle bizzat ben seninle röportaj yapmak istedim.
İşin arka planını anlatalım. Bir girişim olarak, Türkiye'den çıkan bir girişim olarak dijital dönüşümün ve aynı zamanda paylaşım ekonomisinin de bir ürünü olaraktan ve sürdürülebilirliğe de bir katkısı var.
Kesinlikle.
Çünkü dijitalleştirdikçe insanlar zaman kazanıyor, zaman eşittir, birçok karbon salınımının ortadan kalkması vesaire. Tüm bunlardan çok kıymetli bir girişim. O nedenle paylaşmak istedim ben.
Bir de aslında bulunduğumuz iş modeli olarak zaten süreklilik bu işin temeli. Yani siz asıl sürekli kahve içiyorsunuz, sürekli yemek yiyorsunuz, sürekli tatlı yiyorsunuz. Ve bunu aslında sık sık belli yerlerden yapıyor insan. Hani o an fark etmese bile. Herkesin belli bir rotası var. Biz de bu rotayı olabildiğince zaten benimsetmeye çalışıyoruz. Yani ben zaten buraya gidiyordum.
Evet.
Şu an bu uygulamayla gidiyorum. Belki daha sık gideceğim, belki daha kolay olacak.
Evet.
Ve bunun karşılığında en önemlisi ödüllendirileceğim. Ve bu ödülümü de paylaşabiliyorum.
Bu arada işletmeler tarafından da korkulacak bir durum yok. Çünkü işletme şimdi şeyi düşünebilir. Ya şimdi ben bu arkadaşlarla anlaşırsam başka başka platformlar gibi inanılmaz komisyon oranları öder miyim?
Yok, kesinlikle.
Orada ortalama var mı mesela bir komisyon oranı?
Tabii ortalama komisyon oranımız.
Artısı eksi bir şeyler olabilir şimdi anlaşma şartlarını.
Yo, hemen hemen söyleyebilirim. Aslında bizim bir komisyon avantajımız da vardı. Yani yeni bir işletme olduğumuz için, özellikle dijital dönüşümün sonucu çıkan bir iş modelinde iş yaptığımız için ilk başta çok cüzi komisyon oranı talep ettik. yüzde üç gibi. Önemli olan biz denesinler, bizden mutlu kalsınlar ki mutlu mutlu siparişlerimizi alsınlar, versinler, onaylasınlar. Yüksek başarı yakalayalım diye. Ama tabii yüzde sekize doğru çıkacak bu çok yakın zamanda. Peki e, işletme tarafından şunu düşünebilirsiniz. Hani niye yüzde sekiz vereyim? Zaten bütün e, diğer uygulamalara veriyorum.
Şeyi hesaplarsa belki ona denk gelebiliyor olabilir değil mi? Ödemede harcadığı zamanı azaltması bile
Sadece o da değil. Tabii o tarz e, feedbackler de geldi. Hani öğle yoğunluğu çok olan bir yer. Eğer uygulama yoksa o yoğunluğa öğlen göğüs germek zorunda kalıyor. Ama bizim uygulamamızda bir kişi zaten on dakika önceden veriyor. İşletmenin ortalama siparişine göre kullanıcılar veriyor. Ve en azından görebiliyor hani geleceği. Ben on beş dakika sonra bu kadar kişi gelecek. Ben ona göre hazırlığımı yapayım. Hatta işletme için daha az çalışan bile çalıştırtabilir. E, sonuçta gelecek siparişler planlı, ne zaman geleceği planlı. Daha az kişiyle daha fazla verim alınabilir. İşletme tarafında zaten çok yük dayatmıyoruz onlara, olabildiğince az.
ekstradan hatta avantajı var.
Kullanıcı tarafında da öyle. Kesinlikle zaten iki taraftan birine biz bir ek yük çıkartacak olsak zaten bu kadar hızlı yükselmezdik diye düşünüyorum.
Evet.
Ki onların da feedbackleri bizim için çok değerli. Mesela servis seçeneğini işletmelerin feedbackiyle biz getirdik. Onlar orada da yedirtmek istiyorlar kullanıcıya veya teslim etmek istiyorlar. Kullanıcı tarafından bir feedback geliyor. Hemen her yorum bizim için çok değerli. Hemen onları değerlendiriyoruz ve ona göre hemen feature'larımızı ekliyoruz veya çıkartıyoruz.
Hı hı. Arkadaşlar uygulama bu. İndirirseniz çok seviniriz. Buradan işletmelere de tabii ki güzel bir fırsat.
Tabii ki.
İşletmeler de bir sorabilir. Biz buraya dahil olabilir miyiz diye. Gerekli olan linkleri videonun açıklama kısmına bırakacağım. Seninle birebir iletişimde olmak isteyenler olabilir. LinkedIn'i bırakalım mı?
Tabii olur.
Tamam, süper.
LinkedIn'imizi de bırakabilirsiniz.
Gökberk'in de LinkedIn hesabını aşağıda bırakıyorum arkadaşlar.
Tabii ki. Bana ulaşabilirsiniz.
Başarılı olsun.
İnşallah, inşallah.
Başarılı olsun arkadaşlar. Türkiye'den çıkan güzel bir girişim.
Son olarak şunu da eklemek isterim. Ee, biz kullanıcıların tabii ismini, soy ismini, telefon numarasını alıyoruz, e-mail adresini alıyoruz.
Bu bilgilerim ne oluyor? Satıyor musunuz?
Bunları ne yapıyoruz diye de soranlar olabilir. O yüzden kesinlikle bahsetmek isterim.
Hemen sorayım. Satıyor musun? Ne yapıyorsun?
Kesinlikle satmıyoruz. <laughs> Onu söyleyeyim. Şöyle, ödeme konusunda kredi kartı bilgileriniz tarzı. Biz İş Bankası Moka ile çalışıyoruz. Onlar da zaten e, muhafaza ediliyor. Onun dışında sizin e-mail adresiniz, telefon numaranız gibi bilgileriniz ise bizim database'imizde e, şifreli bir şekilde korunuyor. Ve onları satmayı, herhangi bir şekilde dışarı paylaşmayı da düşünmüyoruz.
Özetle bilgilerim güvende. Kredi kartı bilgilerim de sen değil bir banka bunu saklıyor.
Bilgileriniz güvende. Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten bankanın bunu kaybetme, çaldırma gibi bir lüksü de yok. Çok da güvenilir bir iş ortağı var.
Uygulamamızda zaten mesajlaşma da var. Hani hediye yollarken mesaj atma. Onların hepsi de zaten denetleniyor. Bizim hem şifreli denetlememiz var hem de biz kendimize denetliyoruz. Yani özgürce tabii mesajlaşabilirler ama uygunsuz gördüğümüzü tabii ki biz kesmek durumundayız.
Evet arkadaşlar, Pickies'ten bahsettik. Umarım güzel bir hikaye olarak sizin hafızanızda yer almıştır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir uygulamayı kurun. Varsa yorumlarınız aşağıda paylaşmayı unutmayın. Ben de o yorumları çok merak ediyorum açıkçası. Severek kullanıyorum. Bir yatırımcısı olarak da gurur duyuyorum arkadaşlarımla. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.